Bu dersimizde objeleri işaretleyerek istenen sayıda eşit parçalara bölen divide komutunu ve objeleri işaretleyerek istenen uzunlukta parçalara bölen measure komutunu öğreneceğiz. Divide komutuyla başlayalım. Örneğin bu üstteki çizgimizi 10 eşit parça olarak işaretleyelim. Divide komutunu Draw menüsünün Point seçenekleri içinde bulup çalıştırabiliriz. Bu komutu ayrıca komut satırına divide yazıp Enter tuşuna basarak da çalıştırabiliriz. Komutu çalıştırdığımızda komut satırında obje seçmemizi isteyen ileti var. Bu üstteki çizgimizi seçelim. Komut satırında şimdi de bu objeyi kaç parça olarak işaretleyeceğimiz soruluyor. Örneğin biz bunu 10 parça olarak işaretleyelim. Klavyeden 10 yazıp Enter tuşuna basalım. Bu objemiz aslında şu anda 10 parça olarak işaretlendi ama Point Style'dan işaretleme biçimini değiştirmemiz lazım ki daha rahat bir şekilde görelim. Bunun için Format menüsünden Point Style komutuna geçiyoruz. Buradan örneğin artı şeklini seçelim ve OK düğmesini tıklayalım. Gördüğünüz gibi bu üstteki çizgimiz 10 eşit parçaya şu anda bölünmüş durumda. Şimdi de Measure komutuyla bu alttaki çizgimizi istenen uzunlukta parçalara bölelim. Bunun için yine Draw menüsünden Point seçenekleri içinde bulunan Measure komutunu çalıştıralım. Komut satırında yine obje seçmemizi isteyen ileti var. Bu alttaki çizgiyi seçiyoruz. Komut satırında şimdi de bu çizgiyi hangi uzunluklara böleceğimiz soruluyor. Örneğin 15 birim olarak işaretlesin. Her 15 birimde bir bu çizginin üzeri işaretlenecektir. 15 yazıp Enter tuşuna basalım. Gördüğünüz gibi her 15 birimde bir bu çizginin üzeri işaretlenmiş oldu.